Kıymetli öğrencilerim merhaba. SMS video derslerimize hoş geldiniz. Köklü sayılara başlıyoruz. İlk dersimizin konusu kök nedir? Hadi hazırsanız başlayalım. Tabii kök nedir buna bakmadan önce tam kare sayı ne demek onu öğrenelim. Eğer bir sayı başka bir sayının karesi şeklinde yazılabiliyorsa, yani ikinci kuvveti şeklinde yazılabiliyorsa biz buna tam kare sayı diyoruz. Örneğin 4 sayısı hangi sayının karesi? 2'nin karesi. Dolayısıyla 4 bir tam kare sayı. Veya 9 sayısı hangi sayının karesi? 3'ün karesi. 3'ün ikinci kuvveti. Dolayısıyla bir sayının karesi şeklinde yazılabildiği için 9 sayısı tam kare bir sayıdır. Veya 100 sayısına bakalım. 100 sayısı hangi sayının ikinci kuvveti yani karesi olarak yazılabilir? 10'un karesi olarak yazılır. 10'un karesi olarak yazılabildiği için, bir sayının karesi olarak yazılabildiği için 100 sayısına da biz tam kare sayı deriz. Peki bir sayının hangi sayının karesi olduğunu merak ediyorsak ne yapmalıyız? Karekök almalıyız. Karekök dediğimiz şeyin sembolü şu olacak bakın. Kökün dışında burada gizli bir 2 var. Dolayısıyla adı karekök. İkinci dereceden kök. Peki üçüncü dereceden köke ne diyoruz? Küp kök diyoruz. Onun da dışında derecesi 3 olarak yazılır. N'inci dereceden kök de aynı şekilde dışına ne yazılır? N'inci dereceden kök diye de okunur. Evet, şuradaki örneklere bakalım ne diyor? X'in n'inci kuvveti a iken x'i biz göstermek istersek, x sayısını bulmak istersek a'nın n'inci dereceden kökü şeklinde göstermeliyiz. Bakın burada x'in kuvveti n'inci dereceden kök olarak a'nın yanına geldi. Örnek olarak x kare sayısı eğer 4'e eşitse biz x'i arıyorsak, x'i bulmak istiyorsak ne demeliyiz? X eşittir ikinci dereceden kök 4 demeliyiz. İkinci dereceden kökün de özel ismi neydi? Kareköktü. Karekök 4 de neye eşit olmalı? 2'ye. Peki bunu nasıl hesaplıyoruz? Kökün içine soru soruyoruz. Kökün içinde kim var? 4 var. 4'e diyoruz ki sen kimin karesisin? Sen kimin ikinci kuvvetisin? O da diyor ki ben 2'nin ikinci kuvvetiyim. Dolayısıyla kökün dışına 2 olarak çıkarıyoruz. Geldik buraya. N'inci dereceden kök x kökün dışına çıkmak isterse nasıl çıkıyormuş? X'in 1 bölü n'inci kuvveti olarak. Bunu nasıl yapıyoruz peki? Şöyle, eğer bir x sayısı n'inci dereceden kökün içerisindeyse biz kökü kaybetmek istiyorsak, bu sayıyı kök dışına çıkarmak istiyorsak şunu bilmeliyiz. Bu sayının kuvvetinde gizli bir 1 var ve yukarıdaki derece dışarıdaki derece kök kalktığında bu 1'in paydasına gelecek. Yani şöyle olacak. X üzeri 1 bölü n olacak. Sayının kuvveti yukarıda pay kısmında, derece paydada ve böylelikle de kök ortadan kalkmış oluyor. Örnek olarak ikinci dereceden kök x yani karekök x kök dışına çıkarılmak istenirse ne diyeceğiz hemen? İkinci dereceden kök x'i yazdım. Şurada gizli bir 1 vardır dedim. Kökü ortadan kaldırmak için paya x'in kuvvetini yazmalıyım. X'in kuvvetinde 1 var. Paydaya da dereceyi yazmalıyım. 2.
Buradan kök ortadan kalkınca karekök x, x'in 1 bölü 2. kuvveti olarak yazılmış olur. Ve devam ediyoruz. N'inci dereceden x'in m'inci kuvveti. Burada da kökü ortadan kaldırırken yine sayının kuvvetini paya, dereceyi de paydaya getiriyoruz. Kök ortadan kalkıyor. Örnek olarak ikinci dereceden x'in 3. kuvveti. Burada kökü ortadan kaldırmak için x'i yazıyoruz. Paya sayının kuvvetini yani 3'ü, paydaya da dışarıdaki şu dereceyi yazıyoruz. X bölü x üzeri 3 bölü 2'yi elde ediyoruz. Hocam siz ne anlatıyorsunuz? Bunlar ne böyle dediğinizi duyar gibiyim. Sakın telaşlanmayın. Aslında çok kolay şeylerden bahsediyorum. Biraz kural kazanım boyutunda baktığımız için, irdelediğimiz için şu an sizin için zor geliyor olabilir. Fakat örneklerle çok daha iyi anlayacaksınız. Telaşlanmayın. Burada reel yani gerçel sayıların tanımına bir bakmamız lazım. Reel sayılar şu süslü R sayısıyla gösterilir. Sembolü budur. Soruların başında X, Y elemanıdır R, A, B elemanıdır R gibi ifadeler görürsünüz. R dediğimiz şey aslında reel sayıların sembolüdür. Peki nedir bu reel sayılar? Rasyonel sayılarla irrasyonel sayılar kümesinin birleşim kümesidir. Reel sayıları biz gerçek sayılar diye de isimlendirebiliriz. Reel sayıların 3 farklı ismi var. Reel sayılar, gerçel sayılar, gerçek sayılar. Üçü de aynı şeyi kasteder. Ve süslü R sembolüyle de gösterilir. Peki irrasyonel sayı dediğimiz şey ne? Reel sayılara rasyonel sayılarla irrasyonel sayıların birleşim kümesi dedik ya. İrrasyonel sayı ne? Rasyonel olmayan sayılar. Yani A bölü B şeklinde yazılamayan sayılar. Pi sayısı irrasyonel sayıdır. Neden? Çünkü pi sayısı hiçbir zaman A bölü B şeklinde yazılamaz. Düzenli bir devretme yok çünkü. Virgülden sonra düzensiz bir ilerleme var ve bu ilerleme sonsuza kadar devam ediyor. Dolayısıyla A bölü B şeklinde yazılmasına izin vermiyor. Biz buna irrasyonel sayı diyoruz. Ve içi tam kare olmayan sayılar kök 2, kök 3, kök 5, kök 7 gibi sayılar irrasyonel sayılardır. Bunlar da hiçbir zaman A bölü B şeklinde yazılamaz ve rasyonel sayı olamaz. Hadi bakalım örneklerle pekiştirelim konuyu. Aşağıdaki sayıları kök dışına çıkarınız. Kök 1 sayısı nasıl dışarı çıkar? Hemen diyeceğiz ki kökün içine soru soralım. Kökün içine diyelim ki sen kimin karesisin? 1 kimin karesi? 1'in karesi 1'dir. O yüzden bunu 1 olarak çıkardık. Kök içine soru soruyoruz. 4'e diyoruz ki sen kimin karesisin? 4 diyor ki ben 2'nin karesiyim diyor. O zaman 2 olarak çıkıyor. 9 kimin karesi? 3'ün karesi. O yüzden 3 olarak çıkıyor. 16 kimin karesi? 4'ün karesi. 25 kimin karesi? 5'in karesi. 100 10'un karesi. O yüzden kök dışına 10 olarak çıkıyor. Devam ediyoruz. 121'e soruyoruz. Sen kimin karesisin? 121 11 çarpı 11. O zaman 121 11'in karesi. 11 olarak kök dışına çıktı. 144'e soruyoruz. Kimin karesisin? O da diyor ki ben 12'nin karesiyim. 12 çarpı 12 144'tür çünkü.
Bu da kök dışına 12 olarak çıkacak. 169 sayısı 13'ün karesi. 13 çarpı 13 169 eder. Dolayısıyla kök 169 dışarı kök dışına 13 olarak çıkacaktır. 196 sayısı ise 14'ün karesidir. Yani 14 çarpı 14 196'ya eşit. Dolayısıyla kök dışına bu sayı 14 olarak çıkacak. 225 sayısı ise 15'in karesi, kök dışına 15 olarak çıkar. 400 sayısı 20'nin karesi, dışarı 20 olarak çıkacak. Örnek 2'de aşağıdaki sayıları kök dışına çıkarınız diyor. 81 sayısını kök dışına çıkarmamız için şunu sormamız lazım. 81 sen kimin karesisin? 9'un karesiyim. O zaman kök dışına 9 olarak çıkacak. 64 sen kimin karesisin? 8'in karesiyim. 8 olarak çıktı kök dışına. 49 7'nin karesi olduğu için kök dışına 7 olarak çıkacak ve 36 6'nın karesi olduğundan kök dışına 6 olarak çıkacak. Devam ediyorum. Aşağıdaki sayıları kök dışına çıkarınız. Küp kök 8. Küp kök 8'i görünce içerideki sayının da küpünün alınması gerektiğini fark etmem lazım. Çünkü kök dışına çıkabilmesi için şöyle olması gerekiyordu. Hemen hatırlayalım. Küp kök 8 diyorum. Burada 8'in kuvveti 1 olur, değil mi? 8'in kuvveti 1 olur. Hemen ne yapıyorduk? Diyorduk ki 8'i yazıyorduk. 8'in kuvvetini paya, dereceyi de paydaya yerleştiriyorduk. 8 üssü 1 bölü 3 sayısı. 8 üssü 1 bölü 3 sayısını hemen şöyle düzeltebiliriz, düzenleyebiliriz. 8 sayısı aslında 2'nin küpüdür. 2'nin küpünün 1 bölü 3. kuvveti. 2'nin küpünün 1 bölü 3. kuvveti üstün üstü çarpılacağından dolayı 2 üssü 3 çarpı 1 bölü 3 olarak yazılır. Şu 3'ler sadeleşir. 2'nin birinci kuvvetinden 2 gelir. Tabii bu kadar uzatmanın bir manası var mı? Yok. Bunu hemen nasıl göstereceğiz? Şöyle göstereceğiz. Diyeceğiz ki 8 sayısı 2'nin küpüdür. O zaman küp kökün içine 2'nin küpünü yazdım. Şu üçüncü kuvvette şu küp kök birbirini sadeleştirecek. Kök ortadan kalkacak. Cevap 2 olacak. İşte bu kadar basit. Yukarıda konu anlatımında telaşlanmayın demiştim. Devam ediyoruz. Yine küp kök var. 27 bir sayının küpü mü? Evet, bir sayının küpü. Kimin küpü? 3'ün küpü. O zaman 3. dereceden kök 27, yani küp kök 27 nasıl yazılırmış? 3. dereceden kök 3'ün küpü. Çünkü 27 sayısı 3'ün küpü şeklinde yazılabilir. Şuradaki 3. kuvvetle küp kök 3 birbirini sadeleştirecek. Dışarı kök dışına bu sayı 3 olarak çıkacak. Cevabımız burada 3, burada 2 idi. Devam ediyorum. Küp kök 64. 64 sayısının 4'ün küpü olduğunu bilmem lazım. 3. dereceden kök 64, yani küp kök 64 nasıl yazılacak? Küp kök 4'ün küpü diye yazılacak. Şu 3. kuvvetle küp kök 3 birbirini sadeleştirdi. Kök ortadan kalktı.
Cevap 4 oldu. Burada da cevabımız 4 diyoruz. Küp kök 125. 125 sayısı 5'in küpüdür. Dolayısıyla bunu küp kök 5'in küpü olarak yazmalıyız. Üçüncü kuvvetle küp kök 3 birbirini sadeleştirecek. Burada da cevabımız 5 olarak gelecek. E sorusundan devam ediyorum. Burada bakın 5 sayısı bir şeyin dördüncü kuvveti değil. Dolayısıyla da ben yukarıda konu anlatımı kısmında verdiğimiz bilgileri hatırlamaya çalışıyorum. Diyorum ki kökün ortadan kalkması için içerideki sayının kuvvetinde gizli bir 1 var. O zaman sayıyı yazıyorum, kuvvetini paya yazıyorum, derecesini de paydasına yazıyorum. Kökü ortadan kaldırıyorum. Aynı şekilde F sorusunda da sayıyı yazıyorum. Sayının kuvvetini paya, kökün derecesini paydaya yazıyorum. Kökü ortadan kaldırıyorum. Burada G seçeneğindeki soruda da yine sayıyı yazıyorum. Sayının kuvvetinde gizli bir 1 var. Onu paya yazıyorum. Derecesini, kökün derecesini de paydaya yazıyorum. Kökü ortadan kaldırmış oluyorum. Burada da bakın 4'ü bir şeyin 3. kuvveti olarak yazamayacağım için 4'ün 1. kuvveti diye söylüyorum. Kökü ortadan kaldırmak için sayıyı yazıyorum. Sayının birinci kuvvetini paya yazıyorum. Kökün derecesini de paydaya getiriyorum. Böylelikle kökten kurtulmuş oluyorum. Dördüncü sorudan devam ediyoruz. Aşağıdakilerden kaç tanesi irrasyonel sayıdır? İrrasyonel sayı ne demekti? Rasyonel olmayan demekti. Yani A bölü B şeklinde yazılamayan sayılara biz irrasyonel sayılar diyorduk. Eğer bir sayı kökün içerisindeyse ve bu sayı tam kare değilse bu sayılar irrasyonel sayı. Hemen 3'e bakıyorum. 3 sayısı tam kare değil. Kök dışına bir tam sayı olarak çıkamayacak. Dolayısıyla da bu bir irrasyonel sayıdır. Kök 16. 16 sayısı bir şeyin karesi. Kimin? 4'ün. 4 olarak dışarı çıktığından bu bir rasyonel sayıdır. Geçtim. Kök 5. 5 sayısı herhangi bir sayının karesi değil. Kökün içinde eğer tam kare olmayan bir sayı varsa bu bir irrasyonel sayıdır diyorduk. İşaretliyoruz. Kök 7. 7 sayısı herhangi bir şeyin karesi değil. Herhangi bir sayının karesi olmadığı için tam kare değil. Kökün içinde tam kare olmayan bir sayı varsa biz bunu dışarı tam sayı olarak çıkaramayız ve bu bir irrasyonel sayı olur. Dolayısıyla burada kaç tanesi irrasyonelmiş? 1, 2, 3 tik attıklarımı saydım. 3 tanesi irrasyoneldir diyoruz. Ve ilk dersimiz, köke giriş yaptığımız ilk dersimiz tamamlandı. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.